Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin Kıbrıs temsilcisi Holguin son turunda, temaslarının son turunda dün önemli bir takım görüşmeler yaptı. Çıkıştaki açıklamalar önemliydi. Ne diyor Kolombiyalı diplomat? Top liderlerde, süreci başlatmak onların işi diyor. Yani 6 aylık süresi de önümüzdeki ay dolacak. Dolayısıyla yapılan açıklamalara baktığınızda ne kadar gerçekçi, ciddi bir soru işareti. Kimle konuştuysam diyor, çözüme yönelik olarak beklenti var. Ama kimlerle konuştuğumuz sorusunu sormak lazım. Çünkü süreç başlarken, hatta 3,5 yıldır Türk tarafının bir tezi var. İki devletli çözüm modeli. Bu olmazsa olmaz, defalarca anlatıldı. Beklenen ne? Günün sonunda böyle bir açıklama yapıyor Holguin ama beklenen adil, düzgün, neden Kıbrıs'ta çözümün olmadığını anlatacak bir raporu genel sekretere sunması. Bunu yapar mı? Dünkü açıklamalardan sonra çok emin değilim. Ama zaten yıllardır uluslararası toplumun Kıbrıs Türk'üne de yaptığı bu değil mi diye de sormak lazım.